Herkese merhabalar. Bu videoda koleksiyonumdan Katar bu bir riyali inceleyeceğiz. Özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Hemen şu yukarıda sağ tarafta gördüğümüz Katar bayrağı ve şurada şöyle şu gördüğümüzde Katar'ın resmi devlet arması ve sağ tarafta şurada bir kapı görüyoruz. Bu da Doha'da bulunan İmam Muhammed İbn Abdülvahhab Camii'nin kapısı ve şu yine ortasında bulunan da Katar'a özgü olan bir çiçek. Paramızın ön yüzü bu şekilde. Şimdi bir arka tarafına da bakalım. Evet, hemen şurada şu sol tarafta gördüğümüz Doha'da bulunan İnci anıtı ve yanında da bir Arap yelkenlisini görüyoruz. Paranın basım tarihi olan iki bin yirmi yılında hemen şurada aşağıda yazıyor. Bu arada paranın boyutu da yüz otuz beşe altmış altı milimetre. Bu elimde gördüğünüz para çil kondisyonda. Şu an halen kullanımda, tedavülde olan bir para ve koleksiyon değeri de yaklaşık on lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.